بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم 19 من شهر رمضان المبارك للعام 1400.
Esselamu Aleyküm. Afrika'dan, Çad'dan Türkiye'ye selam olsun. Bir El Ver Derneği olarak Abdurrahman Kalkan hocamızın öncülüğünde vesilesiyle şu anda Afrika'nın Çad ülkesi başkenti Encemine'de iftar organizasyonlarımız devam etmektedir. Şu anda gördüğünüz gibi yemeklerimiz pişmektedir. Bir saat sonra inşallah iftarımızı ikram edeceğiz kardeşlerimize, yetimlere. Bağışlarımızı ismini okurken kardeşimiz de yemekleri inşallah gösterecek. Tencerelerde pişiyor. Yasemin Akbaba, Emre Akbaba, Emine Acar, Hasan Üren, Mehmet Çetin.
Teşekkürler. Bir El Ver Derneği. Teşekkürler. Bir El Ver Derneği. Teşekkürler.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. توكيل برنامج إفطار صائم بير الورد كاردز ليك هرسكتي إنساني يارديم Galismasa Moritani Ramazan Afrika.
जज़ा अता फरमा। ए अल्लाह उसको सेहत में तंदुरुस्ती अता फरमा। ए अल्लाह उसको रोज़ी रोटी में बरकत अता फरमा।
Ya
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bir El Ver Derneği olmuş olduğumuz vekalet doğrultusunda Aysel Sidci adak kurbanı kesmesini vekil tayin etmiş.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber.
الله.
بسم الله، الله أكبر.
2020 Ramazan-ı Şerif ayında infak vazifesini yerine getiren tüm bağışçılarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Sizlerle mazlum coğrafyaların yaralarını birlikte sardık. Bu gurur senin. Teşekkürler Türkiye.